Murathan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arnica marka elektrik süpürgesi çekmiyor diyerekten geldi bana. Şimdi bu süpürgeler neden çekmez? Neden iyi çalışmaz? Şimdi çalıştıralım, sesini duyalım. Normalde bunlar arkadaşlar boru tıkandığı zaman ya da yırtıldığı zaman yapabilir. 2. Hazne dolduysa eğer onda yapabilir. 3. Filtrelere tıkanmışsa ondan da yapabilir. Şimdi biz bunun çekip çekmediğini nereden anlayabiliriz? Bakalım. Kağıdı alıyorum şöyle arkadaşlar. Ne kadar iyip üflemediği ile ilgili göstereceğim size. Bakın az üflüyor. Bunu çıkartalım, tekrar deneyelim. İyi çekmiyor. Bu konuda hemen bir hazneyi açalım. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şuradan mandal var. Bunu önce aşağı doğru bastırıyoruz. Sonra kendimize doğru yukarı doğru çekerek çıkartıyoruz. Bakalım şimdi nasıl üfleyecek. Bayağı üflüyor arkadaşlar. Demek ki sıkıntı bu filtre. Bunu bir açalım. Evet. Filtre bayağı tıkanmış arkadaşlar. Evet. Şurada işaret de vermiş zaten. Bakınız. Nasıl çıkartırla ilgili, nasıl yıkanırla ilgili işaretler de verilmiş. Kendinize doğru çekerek çıkartın. Musluğun altına getirip yıkayın. Sıcak yerlerde güneşte kurutun. Kuruttuktan sonra tekrar yerine takıp kullanabilirsiniz diyerekten işaret vermiş. Şimdi filtreyi nasıl yıkayacağız? Bir ona geçelim. Arkadaşlar bu filtreyi isterseniz de çamaşır makinenizde de yıkayabilirsiniz. Çünkü elle yıkandığı zaman bunlar bazı kirler iyi çıkartamıyoruz. O yüzden tekrar tıkanma olayı geçebilir. Biz en iyisi çamaşır makinesine atıp yıkayalım. Evet arkadaşlar, çamaşır makinemizi filtremizi koyuyoruz. Fakat bu kırılabilir düşüncesiyle daha doğrusu olmasın diyerekten bir iki tane çamaşır atın. Ondan sonra koyun. Kapağını örtelim.
Evet arkadaşlar, filtremizi yıkadık, çamaşır makinesinde kuruttuk. Şimdi yerimize takıyoruz. Evet, şimdi testimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir elektrikli süpürgenin emiş gücü neden düşer? 1. Hortum tıkanmışsa eğer hortumdan dolayı yapabilir. 2. Boru tıkanmışsa borudan da yapabilir. 3. Başlık tıkanmış ise başlıktan da yapabilir. 4. Hazne dolmuşsa eğer hazneden de yapabilir. 5. Filtreler tıkanmışsa filtrelerden de dolayı yapabilir. Bize gelen arıza filtreydi. Filtreyi de yıkadık, temizledik. Ama şayet yıkamak istemiyorsanız eğer yenisini alıp da takabilirsiniz. Bütün bunları yaptığınız halde sorun devam ediyorsa %99 motorun emiş pervanesi tıkanmış olabilir. Bunu kendiniz yapma ihtimaliniz yani yok arkadaşlar. Servise gidip motoru değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz eğer beğenme like atmayı unutmayın. Kanalıma eğer hala abone değilseniz eğer abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki tamir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Süpürgenize sahip çıkın. Görüşürüz.